Tamam. Sayın İl Müftüm, gayet görev yapan sayın amirlerim, vakıf elemanlarımız, çok değerli meslektaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlı vesile olmasını Yüce Rabbimizden temenni ediyorum. Din görevlilerinin sesi olmak, yılların biriktirdiği sorunu çözmek, etkili ve saygın din görevlisi söylemiyle yola çıkan, Anadolu'nun en ücra yerinde görev yapan meslektaşlarımızın dert ve sıkıntılarını çözmek için genel merkezi Bartın'da olan Anadolu Diyanet Sen'i kurmuş bulunuyoruz. Sendika bir hak arama mücadelesi olduğu kadar haksızlıklar karşısında dik durma mücadelesidir. Hizmet ettiği alanda hakkaniyet ölçülerine riayet etme mücadelesidir. Devlet memuru olduğumuz için ve her şeyi her yerde konuşamadığımız için birey olarak haklarımızı aramamız mümkün değildir. Buna binaen Diyanet Teşkilatımızdaki sendikacılığı devletin bize vermiş olduğu bu hakkı kullanarak Diyanet İşleri Başkanlığımızın, müftülüğümüzün ve meslektaşlarımızın sorunlarını yasal yöntemlerle, mevzuatlara uyarak sizin adınıza hangi kuruma nereye verilmesi gerekiyorsa vereceğimize söz veriyoruz. Bizler de içinizden biri olarak şu ana kadar birçok sendikada görev aldık. Netice itibariyle bu şekilde bir karar aldık. Genel merkezi Ankara'da olan sendikacılık değil, yerelde kurmak şartıyla böyle bir yola çıktık. Sayın Müftü bakıyor, ben size <laughs> evet, tamam. Şimdi bu duygu ve düşüncelerle son olarak bu memlekette ara sokaklardan ana caddeye çıkmadan söz sahibi olunmuyor. Eğer taleplerimizin gerçekleştirilmesinde söz sahibi olmak istiyorsanız ara sokaklardan ana caddelere çıkmanız gerekiyor. Bu duygu ve düşüncelerle biz böyle bir yola girmiş bulunuyoruz. Siz meslektaşlarımızın desteğinizi bekliyoruz. Cenab-ı Hak sizlere hayırlı vazifeler ihsan eylesin. Bizlere de bu yolda başarılar ihsan eylesin. Hayırlı görevler.